Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Danıştay çok önemli bir karara imza attı. Bundan sonra K P S S tercihlerinde nitelik kodunu öyle herkes istediği gibi işte ben şunu istiyorum, ben bunu istiyorum diyemeyecek. Bu hangi anlama geliyor? Mesela özellikle bu üniversitelerin bazen alımlarında ya da bir böyle bir kurum bir alım yapıyor. Nitelik kodunu kafasına göre diyor ki ya ben şunu da istiyorum, ben şu sertifikayı da istiyorum, ben bunu istiyorum, ben bunu istiyorum. Danıştay bir karar aldı. Dedi ki bundan sonra eğer ki bir kurum nitelik kodunu belirtiyorsa o nitelik kodu o kurumun kanununda ya yer alacak, ya tüzüğünde yer alacak ya da yönetmeliğinde yer alacak. Yok öyle kendi kafasına göre bir nitelik kodunu belirlemesi yok yani. Bu nereden kaynaklandı arkadaşlar? iki bin on üç yılında birisi orman mühendisi olarak atanıyor ama atanırken nitelik kodu olarak Y D S şartı istenmiş. O da mahkemeye verdi. Dedi ki ya bu Y D S şartı nedir ya? Bu Y D S şartını siz niye koydunuz? Sizin ne kanununuzda var, ne tüzükte var, ne yönetmelikte var. Ve mahkeme yeni karar verdi. Düşünün kaç yıl, yedi yıl geçmiş. Danıştay kararını verdi. Dedi ki evet bu kişi haklı. Hem de İzmir'e atanmış bu arada bu arkadaşımız. Danıştay kararını verdi ve dedi ki bundan sonra nitelik kodları ancak kanunda, tüzüğünde ya da yönetmeninde yer alacak. Dolayısıyla arkadaşlar ben şahsen çok sevindim. Bundan sonra nitelik kodlarının daha az olacağını düşünüyorum. E, çünkü kanunu ya da tüzüğü ya da yönetmeliği değiştirmeleri lazım e, o ilgili kurumların. Yazacaklar, diyecek ki ya ben bundan sonra memur alımında şu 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 nitelik kodları gereklidir. Böyle olmazsa öyle işte M E B onaylı sertifika şu bu o falan e, lazımdır diyemez. Mesela Adalet Bakanlığı memur alım yönetmeliğini bundan dolayı değiştirdi. Dedi ki e, M E B onaylı sertifika, bilgisayar sertifikası gerekli ya da lisedeyken e, işte e, bilgisayar dersini almış olması lazım ya da üniversitedeki işte bilgisayar dersini almış olması gerekiyor gibisinden maddesini bıraktı. Bundan sonra daha iyi olacağını düşünüyorum. Hatta biliyorsunuz bu Denizli e, Üniversitesi, Pamukkale Üniversitesi'nin rektörü eşini herhalde almak için özel bir nitelik kodu koymuştu. Sonra basında yer aldı. E, Cumhurbaşkanlığı tarafından, yani pardon YÖK tarafından e, bu Pamukkale Üniversitesi'nin rektörü de görevden alındı. Niye? Çünkü eşine özel olarak o nitelik kodunu koymuştu. Neredeyse Türkiye'de sadece onun eşi girebiliyordu. Bu anlamda ben mutluyum. Sizinle de bu mutluluğumu, ayrıca bu bilgiyi de paylaşmak istedim. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.